Hepinize selam arkadaşlar. Ben Huggy Wuggy Fan. Arkadaşlar, bugün bilgisayardan oynuyorum. Uzun bir süredir Roblox videosu gelmiyor. Ben de bugün Roblox videosu çekmeye karar verdim arkadaşlar. İlk defa bilgisayardan oynuyorum. Biraz alıştım arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar em, genellikle şey tüm shift lock olan oyunlarda shift lock açıyorum. Yani mouse'un hareket ettirmesi daha kolay oluyor. Basılı tutma falan hareket ettirmede. Arkadaşlar çok em, zor oluyor. Biraz yani zor oluyor ama onun dışında arkadaşlar e, yani bilgisayarda oynamak bazı oyunlarda daha iyi. Squid Game gibi em, diyelim Squid Game oyununda itme falan ya da Murder Mystery oyununda öldürme gibi şeyleri diyelim Squid Game'de çok uzaktan yani em, nişanınız falan çok iyi oluyor. Ya da Murder Mystery gibi oyunlarda çok rahat.